O dakikada bir anda ufak bir gürültü geldi. Gürültü geldikten sonra tekrardan bir gürültü daha koptu. Koşa koşa geldim. Pencereden aşağı baktım. Bir baktım bina komple göçmüş aşağı. Orası komple yağmurdan artık göçmüş, aşağı göçmüş. Hanımla beraber kalktık, dama geldik. Bizim komşumuz yeğeni feryat ediyor. Feryat ediyor. Oradan bağırıp çağırdı. İyi, iyi misin diye sorduk. İyiyim, iyiyim dedi. Bir sıkıntı yok dedi. Çok şükür dedi. Ondan sonra itfaiyeyi aradık. Ambulansı aradık. Memur arkadaşlar geldi sağ olsunlar. Yardımcı oldular, çıkardılar kendisini.
Kim yaşıyordu burada?
Bizim hala vardı. Yaşlı bir hala, onun torunu. Vefat etti gitti 2 ay önce. Geldi tekrardan işte. Kendi torunu yaşamaya başladı burada. Halen de yıkılıyor. Halen de sesler geliyor.
Sağlık durumu nasıl abi? Sağlık durumu nasıl kadın?
Herhangi bir sıkıntı yok çok şükür.
112 arkadaşlar geldi, aldılar onu şu anda. İşte herhangi bir sıkıntısı yok. Memur arkadaşlarla görüşüyorlar aşağıda.
Peki göçükten mi çıktı ev?
Hayır, göçükten çıkmadı. Karşıda bir yaşadığı bir bina vardı. Orası sağlam, herhangi bir sıkıntı yok. Burası geçer. Geçen bir yol burası. Oradan diğer eve bağlanıyor. Burası boş bir harabe bir yerdi. Ama girişi şu alt taraftan. Yıkılan yerin, göçük olan yerin altından geçişiyor. Oraya karşıya gidiliyor.
Bakın. Buldum ben. Bir dakika, gel buraya abi. Gel abi.
Arkaya alalım.
Yok.
Hadi olmak ya.
He?
Ya. Aynen, baksana.
Sığmaz değil mi orada?